Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge yapacağım. Gülmeyeceğim yani. Gülersem kaybederim. Hadi videoya geçelim. 5 hakkım var. Gülersem bir canım gidiyor. Hadi videoyu geçelim. Arkadaşlar bu kanalın ismi Pisi TV, abone olabilirsiniz. Şimdi gülmeme challenge yapacağız. Konuşan kediler 23 izliyor.
Hey kedi, o benim yatağım.
Oy.
İnecek misin, inmeyecek misin?
İnmeyeceğim.
Kedi köpek.
Of git başımdan köpek. Beni buradan kimse indiremez.
<laughs> Güldüm.
Gel o zaman.
Uyanam.
Ulan.
Kedi.
Muhsin, taktın mı perdeyi?
Kedi mal kedi ya.
Bitti bitti, sonuncusunu taktım şu an. Ay.
Kedi düştü.
Hey çocuklar, çocuklar.
Kedi mal vallahi ya.
Hepiniz uyudunuz mu? Benim hiç uykum yok.
Ama şu kediye yazık oldu kardeşim ya.
Boncuk, Miskin, Mercimek, Amaret.
Onu da alsaydınız.
Hepsi uyumuş bunların. Ben ne yapacağım şimdi?
Beyaz beyaz kedi uyuyorsunuz ya kardeşim.
Aa, bu da ne? Bakayım ne güzel bir yuva.
Ha işte buradasın, yakaladım seni.
Arkadaş annem babam kavga ediyor.
Oy, oy.
Kavga sesi geliyor. Hiç umurumda değil annem babam kavga etmesi.
Ne oluyor ya? Nereye gitti ya? Allah Allah.
Neyse.
Sahip, sahip. İşin bitti mi?
Sahip sahip.
Bitmedi mi hala?
Lan kedi kafasını çıkarıyor oğlum.
Ne zaman bitecek? Hop ebe.
Bunun nesi komik ya?
Ebe.
Daha komik bir şey açmam lazım.
Sahip, sahip diyorum. Bil bakalım ben kimim? Küstüm senle.
Hey küsersin, sahibinle küsüyorum bir de.
Hey baba, yine kızlara mı bakıyorsun?
Oğlum çıkma oraya, düşeceksin.
Yok yok bir şey olmaz, düşmem ben.
Düşersin düşersin.
Al o zaman.
Hani?
Bak düşersin dedim.
Oy, oy, oy.
Ya ne oluyor buna? Annem babam kavga.
Anam, oy. Lan oğlum akşam
Arkadaşlar sesler geliyor. Annem babam kavga ediyor. Siz onları umursamayınız.
yemeğini biraz fazla kaçırmışım ya. Oy. Patatesi azaltmam lazım.
Açın kapıyı diyorum.
Patates.
Açın kapıyı. Dışarı çıkmam lazım.
<laughs> Çıkamazsın kardeşim, çıkarsın.
Hadi oğlum gel. Oy, Aa, yok yani. Oy, açıl susam. Ulan kapı bu taraf değil ki ya.
Ninjalık mı yapacak ki? Oğlum <laughs> kafasını vurdu.
Hey sahip, çok sıkıldım. Sanırım delirme zamanım geldi.
Değil mi? Ninjalık yapan kedi. Via via via.
Ninjayım ben, ninjayım.
Çok komik çok.
Oy, oy çok sıkıldım ben burada. Şu ipimi ağaçtan çözebilirsem kendi kendimi gezmeye götürebilirim.
He çözersin çözersin.
Oy.
Oo, geçmiş olsun Muhittin abi, yardım lazım mı?
Muhittin mi?
Ben zeki bir kediyim İsmail, merak etme.
Lan ne Muhittin'i?
Şimdi çözeceğim ben bu ipi.
Kedilere Muhittin mi deniyor amına koyayım?
Bak kediye bak, bak, bak. Oy o ne ya? Böcek mi var orada?
Kediye bakma.
Oy ne oluyor lan? Terbiyesiz tavuk.
216 Bobby, yine geç kaldın.
Ay. Yani öğretmenim aslında dün akşam dayımlar bize gelince ben yani elektrikler kesilmiş. Sonra ben sabah kalkamadığım için asansörde kalmışım.
He kesilmiştir kesilmiştir.
Yani o yüzden ben gelirken servisinde lastiği patladı.
Hocan seni dövecek kardeş.
Lan yalan söyleme eşek herif.
Onanı.
Oy en sevdiğim sucuklu pizza.
<laughs> Çok komik ya.
Hey, sen hakkını yedin.
Sahip pizzanın üstüne sinek gelmiş, o yüzden ben şey yaptım.
Benim de canım pizza çekti ya.
Tabii tabii.
Ben de ondan bir pizza alabilir miyim?
Aa yaşasın, sahip bana top almış. Oy. Top, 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 top nerede ya? Ay.
Ya bu köpeği tokatlıyor.
Aman tanrım, uzaylı sinek. Yine gelmiş buraya. Çocuklar yardım edin, şunu yakalayalım.
Uzaylı sinek mi?
Sen çekil kenara tırmık, o benim işim.
Lan ne uzaylı sineği? Hayatta bile ben uzaylı sinek görmedim.
Oy anam, oy kafam, oy anam.
Ay, nereye gittin İsmail abi? Ney? Bu ben miyim? Ama kaç aydır rejim yapmaya çalışıyorum ben. Lan başlarım böyle aynaya.
Allah Allah.
Ay ne oluyor?
Lan kedi tırmalama lan şeyi.
Bir kilo bile verememişim, hala şişko gösteriyor. Al şunu al.
Hiç komik değil ha.
Ay çok korkuyorum sahip.
Hiç gülmedim.
Çok yüksek bir ağaç bu. Ben bir daha çıkmam buraya.
5 gülenler var ta 5.
Tamam oğlum, sakin ol.
Sakinim sakinim, çok sakinim. Ayağına dikkat et, düşüreceksin beni, düşüreceksin.
Gülenler varsa yorumlara yazsın.
Paşa tırmandığın yer sadece 2 metre.
Güldüyseniz bu videodan çıkın gidin.
Oy şimdi düşüp bayılacağım.
Gülen bu videodan çıkıp gitsin. 5 haklarınız var. Hiç komik değil. Kesin kaybedeceğim.
Hey babalık, ne haber?
Ama bunun nesi komik ya?
Git başımdan, çok yorgunum.
Yoruldun mu ihtiyar? Hop güreşelim mi?
Oğlum yorgunum dedik ya.
O zaman bir iki tırmık atayım sana.
Lan seni gidi yerden bitme, şimdi gösteririm sana.
Ay, ne oluyor ya baba, ne oluyor ya? Oynamayacağım bir daha ben seninle.
Ya babana karşı koyma ya.
Ne oldu, az önce öyle demiyordun?
Küstüm sana ben.
Büyüklere saygı, küçüklere sevgi.
Anne!
Kardeşim.
Hay Allah'ım ya, sinir oldum, yine top kaçtı ya.
Iy, pis koktu ya.
Ay, anam, ay, şöyle uzun bir şey lazım bana. Sopa gibi bir şey. Ay, uzanamıyorum. Ulan, ulan, oy, oy.
Neyse arkadaşlar bu kadardı. Gülmedik. Gülmedim zaten, hiç komik değildi. Bay bay, bir günlük bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.